Yeniden hoş geldiniz diyoruz kendisine ve mikrofon takdim ediyoruz efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın eski ve yeni halihazır mensupları, değerli müftüm, e, kıymetli mimarlar, mühendisler, sanat erbabı, sanatkarlar ve zanaatlar, zanaatkarlar, hepinizi başta da Allah'ın selamıyla selamlamış oldum. Şimdi tabii ben de sözlerimi fazla uzatacak değilim. Ee, çok e, bir on dakika civarında bir konuşma hazırladım. İşin hakkını vermek anlamında. Şimdi efendim, kainatın yaratılışı bu büyük teoriye göre on üç buçuk milyar yıl olarak ilgili uzmanlarınca, ehlince ifade ediliyor. İnsanın yaratılışı, yaratılışı ise antropolojik yönden yapılan tespitlerde on iki bin yıl. Yani Hazreti Adem atamızın aleyhisselam e, cennetten arza indirilmesi on iki bin yıl. Şöyle bir zamanı bine bölersek e, Cenab-ı Hak e, Celle Celaluhu bin birimin dokuz yüz doksan dokuz biriminde kainatı insanın iskanına hazırlamış. Biz sadece şu anda bir birimi kullanıyoruz. Tabi burada hocalarımız varken ben e, ilahiyatçılık yapacak değilim, ancak bir mimar olarak dünyaya bakış açısı yönünden e, bir iki kelam serdedip ana konuma geçeceğim. Cenab-ı Hak insanı yaratırken ben bilinmez bir hazineydim, bilmek istedim şeklinde bir kutsi hadiste bu e, şeyi görüyoruz. Bilinmek istediğini ifade ediyor. Öteki taraftan imtihan edilmeden kolayca kurtulabileceğinizi sandınız şeklinde imtihana tabi olduğumuza dair çok şeyler var. Başka yerde diyor ki duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var? Ve insanları ve cinleri ben ancak ubudiyet için yarattım. Yani kulluk için yarattım. İşte bu kulluğun da en önemli e, baş ibadeti namaz. İşte bu namazın eda edildiği camileri ve bunun şehir içindeki yerlerini konuşmak çok önemli. Bu açıdan konuya genel bakış açısı yönünden bu meseleyi sizlere arz etmek istedim. Tabii e, sükunetli ve güzel, iyi yerlerde hepimiz yaşamak istiyoruz. Osmanlı camilerinin yoğunlukta olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Edirne'de de ben bir dört sene yaşamıştım. Oralar çok güzel. İstiyoruz ki, gönül istiyor ki diğer yeni yapılan yerleşim yerlerinde de veya diğer kentlerimizde de bu huzur ve sekinet, sükunet şehirleri olsun, camilerimiz güzel olsun, gerekli değer ve ehemmiyet onlara verilsin.
Şimdi ben size dört ana başlık altında Osmanlı dönemini ve günümüzdeki e, meseleyi karşılaştırarak kısa kısa nazarlarınıza arz ederek konuşmamı hitama erdireceğim. Bu dört başlığımız şehrin oluşumunda camilerin yeri, ikinci, şehrin silüetini ve kimliğini oluşturmada camilerin yeri, ihtiyaç durumuna göre yürüme mesafesi büyüklük kıstasları açısından camilerin şehir içindeki yeri, mimari ve sanat bakımından caminin durumunu kısa kısa bakacağım. Şehrin oluşumunda camilerin yeri Osmanlı Devleti'nde. Osmanlı Devleti'nde şehrin merkezini külliye, külliyenin merkezinde de cami oluşturmaktaydı. Vakıf yoluyla vücuda getirilen külliyenin diğer bileşenleri olan medrese, Darülkurra, imaret, kervansaray, han hamam, kütüphane, türbe ve benzeri yapılar da kıbleye yahut uygun istikamete tevcih edilerek yerleştirilmekteydi. Bu vakıf meselesi çok önemli biliyorsunuz. Ben de eski bir mütekait bir vakıf mezunu olduğum için e, vakıflarla e, alakalı konuda da çok kısa bir e, şey size arz edeyim. Lügatta bir şeyi durdurmak manasına gelen vakfın İslam hukukunda karşılığı bir malı mülkiyetten çıkarıp menfaatini özel şartlarla ebediyete kadar bir hayra tahsis ederek saklamaktır anlamında. Zaten vakafe durmak Arapçada vekafe kökünden geliyor ve e, bu kendi özel mülkiyetinde durdurup hayra ve hasenatı Allah rızası gözeterek yapılan bir işlem. En mütekamil şekilde Osmanlı'da bulmuş. Sultanlar, hanım sultanlar, e, diğer devlet erkanı, paşaları vesaire hayırda, hasenatta yarışmışlar. İşte bu külliyeler ayrıca o semtlere adını vermekteydi. Mesela içinde bulunduğumuz İstanbul'da Sultanahmet, Şehzade, Süleymaniye ve çoğu şehirde Ulu Cami, Cami-i Kebir ve benzeri mahalle ve semtleri gibi yerler isimlerini oralardan alır. Hatta çoğu yerlerde, tekkelerde o mahalle muhite ismini vermiştir. Mahallenin merkezini ise mahalle mescidi oluşturmaktaydı. Her mahallenin bir mescidi bulunur idi. Bu mescitlerde cuma namazı kılınmaz. Cuma namazı için şehir merkezindeki ulu camilere ya da cuma camilerine gidilir. Günümüzde ise bu mesele nasıl oluyor? Eski kent dokularında şehrin merkezini külliye yahut cami oluşturmakla birlikte korumanın yeterince yapılamaması nedeniyle eski dokulardaki bazı eserler yok olmuş, merkezi hususiyet devam etmekle birlikte külliyenin ağırlığı azalmıştır. Yeni oluşan semt ve mahallelerde ise merkezi artık cami oluşturmamaktadır. Genelde alışveriş merkezleri, ticari yerler şehrin merkezini meydana getirmektedir.
Yeni oluşan semt ve mahallelere artık camiler ve veya külliyeler değil, ticari binalar vermektedir. Muhitler artık A V M'lerin adıyla anılmakta ve tanımlanmaktadır. Mesela bizim çocuklar Ankara'nın ilk şeyi be-, Beğendik'tir A V M'si. Oraya gidip biz namaz kıldığımızda baba biz bugün Beğendik Camisi'nde namaz kıldık derlerdi. Böyle de hazin durumlar oluyordu. Cuma namazı sadece ulu camilerde değil, tabi dini otorite yetki verdiği için bütün cami ve mescitlerde bildiğiniz gibi kılınabilmektedir. Ayrıca planlı şehirciliğe geçmemize rağmen, çok detaylı imar hukuku oluşmasına rağmen doksan sekiz senesine kadar camilere dair çok ciddi bir e, kıstas bulunmamaktayken ondan sonra gerek e, imar kanununda gerekse ikinci mevzuatta bazı şeyler yapılmış. E, fakat henüz daha zaman yeni olduğu için e, gelişim ve şey ileride izlenerek biz uzmanlar tarafından da e, muhakkak ileride bunların değerlendirmeleri yapılacaktır. Mesela neyi görmekteyiz? Ya az ya çok yer ayrılıyor. İki cami arasındaki mesafe ya çok yakın ya çok uzak oluyor. İşte öbür tarafa gitmek için uzun olabiliyor veya çok dip dibe camiler olabiliyor vesaire şeklinde problemlerle karşılaşabiliyoruz. Bir diğer konu çok önemli, e, şehrin silüetini ve kimliğini oluşturmada camilerin yeri Osmanlı Devleti'nde nasıl oluyordu? Osmanlı şehrinde minareleri ve kubbeleriyle camiler en yüksek mevkiyi alır, kente hakim olan kubbe ve minareler şehrin kimliğini oluştururdu. Camilerin alt seviyesinde yemyeşil ağaç dizileri bulunur. Bu ağaçların alt seviyesinde bulunan meskenler ise adeta görünmezlerdi. Şehrin tepelerine, yüksek yerlerine, iyi yerlerine külliyeler ve camiler yapılırdı. Kalesi bulunan şehirlerde ise kale de silüete dahil olurdu. Hiçbir özel bina ve mesken cami ve diğer kamu yapılarından daha yüksek yapılmazdı. Cami, medrese gibi abidevi yapılarda ise lüzumsuz imalat yapılmaz. Fonksiyonellik temin edilmesine rağmen gereksiz yükseklik ve detay uygulamaya kesinlikle gidilmez. Nispet ve orantıya dikkat edilirdi. Böylesi uyumlu binalardan müteşekkil olan şehirlerin silüetleri de gerçekten güzel, dinlendirici, insana sekinet ve sükunet, gözlere safa verirdi. Günümüzde ise bu meselede ne oluyor? Eski kent merkezlerindeki cami ve minareler yoğun ve yüksek arazi kullanım izinleriyle adeta kaybolmuştur. Günümüz şehirlerinde artık silüeti camiler, minareler oluşturmamaktadır. Hatta İstanbul'da tarihi yarımadada bile silüet şuursuzca yapılan imar, ki ben buna imha diyorum, imar imha planlarıyla gökdelenler ile delinmiştir.
Eski şehir merkezleri şuursuz imar hareketleriyle sözüm ona meydanlaştırılıp açılarak yahut da eski dokular yok edilip yeni yüksek ve yoğun yapılaşmalarla yok edilmekte, geçmişinden kopartılmakta ve kimliksiz, kimliksiz, kimliksizleştirilmektedir. Korunması gerekli geleneksel dokular yok edilerek muhtelif yeni yapılaşmalara açılmakta, yeni yerleşim birimleri ise yüksek kulelere terk edilmektedir. Vahşi kapitalizmin boyunduruğu altındaki bu gelişmeler hemen hemen bütün şehirlerimizi sarmış, memleket adeta kulelerden mürekkep bir vaziyete bürünmüştür. Şehrin kültür, gelenek ve kimliğini belirlemede başı çeken camiler artık genelde ya görünmemekte yahut zorla görünmektedir. Şehirlerin kimliğini artık kuleler, rezidanslar, ikiz üçüz kuleler belirlemekte. Daha fenası bu gökyüzü yağışının inatla ve ne pahasına olursa olsun devamı bizleri düşündürmektedir. Osmanlı'da cami ve minarelerin yerini günümüzde bu vahşi kapitalizmin kuleleri ve kaleleri almış durumdadır. Yeni yerleşim alanlarında camiler konut kuleleri arasında adeta kaybolmaktadır. Değer yargıları ve öncelenen yüceltilen meta artık değişmiştir. Yoğun, yüksek ve yeknesak yapılaşma insanın göz zevkini bozduğu bir yana aşırı trafik, elektromanyetik kirlilik vesaire menfi etkenlerle insanoğlunda bazı psikolojik rahatsızlıklar da meydana getirmektedir. Üçüncü başlık, ihtiyaç durumuna göre yürüme mesafesi ve büyüklük bakımından camilerin şehir içindeki yeri. Osmanlı Devleti'nde her mahallenin bir mescidi olurdu. Mahallenin en uzağında oturan kişi bile gerek sabah namazına gerekse yatsı namazına yürüyerek rahatlıkla camiye gidebilirdi. Eski mahallelerde bir insan azami elli ila yüz metre yürüyerek mescidine rahatlıkla ulaşabilirdi. Mahalle mescitleri gereğinden fazla büyük yapılmaz, mahallenin cemaatini rahatlıkla istihap edebilecek derecede olurdu. Günümüzde her mahallede bir mescit olamayabildiği gibi bazı mahallelerden camiye ulaşmak için zaman zaman kilometreyi bulan mesafeyi yürümek gerekmektedir veya arabayla. Özellikle kış mevsiminde sabah ve yatsı namazı gibi o caminin cemaatini belirlemede adeta turnusol kağıdı mesafesinde olan vakitlerde ise camiye ulaşımın böylesi yerlerde eziyet olduğu muhakkaktır. Gidiş ve dönüşler içinde zaman zayidir. Çoğu zaman ise o mahalleye yapılan caminin gereğinden fazla büyük olduğu ve bu surette israf edildiğinde maalesef müşahede etmekteyiz. Dinimiz ise israfta hayır olmadığı gibi hayırda da israf yoktur kaidesiyle bizleri ikaz etmektedir.
Dördüncü ve son başlık. Mimari ve sanat değeri bakımından caminin durumu. Osmanlı Devleti'nde bekayı, ululuğu, uluhiyeti temsil eden camiler ve minareler alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Hakk'a işaret ettiği için yine bekayı temsil eden taş, mermer ve tuğla gibi daha kalıcı malzeme ile fenayı faniliği temsil eden meskenler ise dünyada fani olan insana işaret ettiği için ahşap ve toprak gibi daha geçici malzeme ile yapılırdı. Camiler vesaire vakıf eserler kesif bir sanat güzelliği içinde israftan azade, lüzumsuz gösterişten müberra bir biçimde mimaride yerlerini almışlardır. Yükseklikte Cenab-ı Hakk'a adreslenen cami ve minareler en yüksek olarak yapılır. Sair binalar ve meskenler ise birkaç kat ile iktifa edilirdi. Günümüzde ise ne oluyor? Beka fena dengesi karışmış, silüetteki bozulma malzeme tercihlerinde de karışıklığa neden olduğu gibi gereksiz çok yüksek binalar ve lüzumsuz mimari teferruat ve cephe düzenlemeleriyle insanoğlu adeta israf denizinde boğulmaktadır. Camiler ve minareler genelde apartmanların bodrum katlarına sıkıştırılmakta yahut hem yataydan hem düşeyde gereğinden fazla büyük yapılmaktadır. Yüksek yapılan bu camiler etraflarında bulunan kuleler, kuleler nedeniyle yine de alçak kalmaktadır. Günümüzü yansıtan çağdaş arayışlar yerine geçmiş tasarımların kopya ve veya taklitlerinin çoğunlukla yapılması da ayrı bir problem olarak karşımıza durmaktadır. Şehrin ve kültürün kimliğini ifade eden camilerin ve minarelerin silüette hakim olduğu, silüette hakim olduğu dokular yerine adeta Berlin duvarını tahattür ettiren caminin ve minarelerin etkisinin bulunmadığı nahoş dokuların hakimiyetiyle birlikte zavallı insanoğlu vahşi kapitalizmin modernizm ve çağdaşlık adına dayattığı gayri insani kulelerin inlerinde sükunet, huzur ve saadetten uzak bir halde yaşam mücadelesi vermeye mecbur bırakılmaktadır. Sonuç, netice. Geldiğimiz noktada fena ve beka dengesi karışmış, adeta yer değiştirmiştir. Bizi biz yapan temel değerlerimiz ve dinamiklerimiz perde arkası atılmıştır. Aydınlanma çağı sonrasında insanlığın meseleleri ucuza ve basitçe çözme iddiasında olan teknoloji ise insanı adeta esir almıştır. Teknolojinin insanlığı esir alma sürecinde ortaya çıkan kapitalizm ise insanoğlunu sadece bir para makinesi olarak görmektedir. Ortaya çıkarılan moda ve benzeri vasıtalarla sözüm ona modernlik adına beşeriyet akıl almaz bir israf denizine atılmış, tüketim çılgınlığı ile adeta kendini tüketmektedir. Çözüm.
Bizim açımızdan ise dünya ve ahiret saadetini elde edebilmek için bin yıllık mazimizde bizi biz yapan değerleri günümüz icraatıyla yeniden değerlendirmek, teknolojiyi mabut ittihaz etmeden, israfa yönelmeden, maddi manevi, dünyevi uhrevi, yaratan yaratılan açısından dengeli bir biçimde yeni bir ruhla, azimli ve kararlı bir şekilde ümidimizi kaybetmeden şevkle ve yeni bir heyecanla çalışmalı, çalışmalı ve çalışmalıyız. İşte bu kapsamda, bu farkındalıklar, bu azimler, bu çalışmalar kapsamında yapılan böylesi programlarda tebrik ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Hepinizi beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunuyorum.